Ya abi yapamazsın, boşuna deniyorsun bak. Abi olmaz. Ünlü yapıyorsa sen yapamazsın. Sen bunu bilmiyor musun? Sen bir botsun abi. Sen menemen bile değilsin ya.
Kardeşim bak, pencereden içeri gireceğim. Oo, yine olmadı ya. Çeviremedim, çeviremedim. Olacak, inanıyorum ben, olacak.
Ya yürü git ya. Beni almadan git, ben istemiyorum. 3 saat yanımda durma. Olmuyor çünkü boşuna dönüyorsun, beni de sinirlendiriyorsun. Abi yeter, deneme. Şimdi bir adam gelir bizi vurur abi. Gözünü seveyim ya.
Kardeşim bu sefer olacak. Bu sefer de olmazsa ben gerçekten yapmayacağım. Bir sakin ol sen de, sakin ol. İnanıyorum bak. Tam pencereden giriş yapacağım şu an. Ya hak. Ohoho, gerçekten oldu bu sefer. Bu sefer tutturdum. Kardeşim gel şimdi, yapacağım taktiğe bak, bayılacaksın.
Botun yapacağı taktik mi olurmuş abi? Gözünü seveyim ya. Uğraştırma beni.
Ayıp ediyorsun kardeşim. Bak şimdi öyle bir taktik yapıyorum ki görünce sen de şok olacaksın. Ha, hazır. Şu an tam kapıyı kıracağım ve yeter. Kapıyı da kırırsam tamam, burası hallolmuş. Kardeşim şimdi gel benim dediğimi yap. Başka bir şey istemiyorum senden. Gel yanıma yat, tamam mı? Yanıma yat. Şimdi adamlar %100 buraya gelecekler. Toki'yi asla yalnız bırakmazlar.
Ya abi boşuna uğraşıyoruz ya. Ben sana diyorum abi, kimse gelmez. Gelirlerse bile artık insanlar pro olmuş abi. Kimseyi yenemezsin. Kimseye pusu yapamazsın.
Kardeşim sen rahat ol. Sen niye bu kadar gerildin ya? Sen rahat ol. Gel yanıma gel. Niye orada durdun? Yanıma gelsene.
Abi seni şaşırdım. Nerede olduğunu şaşırdım. Bir saniye. Tamam burada mısın? Allah kahretmesin. Bu nasıl pusu? Nereye yatayım abi ben?
Kardeşim direkt yat bir yere, gözünü seveyim hadi. Sık sık şimdi silahla sık da adamlar gelsin.
Bak sık diyorsun. Yani adam gelmeyecek. Boşuna burada bunu yaptık ya. 2 saattir motoru içeriden gidirmeye çalışıyorsun.
Tamam kardeşim, ben inanıyorum tutacak, bak izle.
Abi ben bir dakikadan fazla beklemem.
Kardeşim al, o kadar konuştum ve sonunda geldi adam. Bir dakika. Sen karışma kardeşim. Tamam sakinsin. Seni vurursa ben kaldırırım, sıkıntı yok. Kaç kişi lan bunlar? Merhaba kardeşim. O tarafa gidelim, bu tarafıya bakacaksın. Sakin ol. Şunu bitireyim de dur. Takım arkadaşı kaldırmasın. Mesut komiser silahım var benim ulan. Oo bir dakika bir dakika bir dakika. Diğer adamı da geliyor. Şunu direkt şöyle bitireceğim. Oo diğer adam hemen beklemeden geldi ya. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kaç kişiler bunlar? 2 kişi mi acaba? Lan başka var mı? Bir dakika ben bakacağım. Araç geldi. Oha. Araç geldi. 4 kişi mi? 2, 3 kişi mi? Kardeşim. Kardeşim, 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 kardeşim. Hala yerde yatıyorsun. Neden kardeşim? Gelip yardım etsene.
Abi şimdi seni öldürecekler. Ben oyunu bıraktım, oynamıyorum ya. Botsun abi ya. Oha! Abi ne yapıyorsun? 3 kişiyi mi öldürdün? Lan oha!
Kardeşim sen kör müsün? Son kişi kaldı şu anda, bak pusuma düşecekler. Bekle bekle bekle. Son kişi kaldı, bekliyorum. Çıkar çıkmaz vuracağım. Hadi ulan gel sen de. Merhaba kardeşim. Oo bak bak sana vuruyor. <laughs> Ben o tarafta değilim, bu taraftayım. Ya kardeşim başardık, vallahi başardık.
Abi sana inanamıyorum. Yapamazsın dedim de yaptın ya. Helal olsun sana.